Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin. Dertler verip dermanlar, rahatlık, hastane kapıları bakması Yüce Mevlam, Yüce Allah'ım. Bugün de sizlerle değerli izleyicilerim görmüş olduğunuz gibi erişte yapacağım. Sizlere de onun videosunu ve tarifini çekmek istedim. Umarım sizler de videomu ve paylaşımı beğenirsiniz. Videoma ve paylaşımıma geçmeden önce halen kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aboneliklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı, bol bol desteklerinizi bekliyorum. Evet değerli izleyicilerim, şimdi sizlerle videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce sizlere şöyle bir halamın ya da dedem yapmış oldu. Şöyle bamyayı göstereyim. Evet, daha ben yeni geldim değerli izleyicilerim. Bu bamya yemeğini ya halam yapmıştır ya dedem yapmıştır. Öyle söyleyeyim yani sizlere. Bamya yemeğimizi şuraya koyayım. Ocağımızı açayım ben değerli izleyicilerim. Sonra sizlerle birlikte eriştemizi yapmaya başlayalım. Şöyle ocağımızı yaktım. Sizlerle de şöyle tenceremizi ocağımızın üzerine koyalım. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağı eriteceğim ben değerli izleyicilerim. Sizlere de göstereyim tereyağımızı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tereyağımız. Şöyle bir yemek kaşığı yeterli olacaktır buna. Fazla olmasına gerek yok. Bir yemek kaşığı bile bazı kişilere fazla geliyor. Çok fazla yağlı olmayacak şekilde yapıyorum ben böyle. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum değerli izleyicilerim. Bazı kişilere haşlayıp üzerine yağını döküyor. Öyle de yapabilirsiniz. Ama ben böyle yaparım. Böyle daha güzel oluyor. Biraz da şöyle görmüş olduğunuz yağımızın üzerine tuz dökünce niyeyse tadı bana bir değişik geliyor. Daha güzel oluyor. Her zaman ben çoğunlukla öyle yapıyorum yani. Birazcık tuzu ilk önceden koyuyorum. Hem biraz daha yağ yavaş pişmiş oluyor. Yavaş kızarmış oluyor içerisinde. O yüzden yani değerli izleyicilerim, sizler de böyle bir denerseniz tadının değiştiğini fark edeceksinizdir. Şöyle artık ben bu demir kaşığı kullanmayı bırakayım. Çünkü demir kaşığı değerli izleyicilerim tenceremizin dibini çizebilir. Tenceremizin dibini çizmesin diye sağ kaşık kullanacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şunu. Şöyle tereyağımızı güzelce eritiyorum. Ocağımızın altında full açtım sizlerle birlikte. 80 ilimize de buradan selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Almanya'ya, Fransa'ya, İngiltere'ye, Kanada'ya tanıdığım, tanımadığım tüm izleyicilerime, gönül dostlarıma selamlar olsun buradan Denizli'den. Ben sizlere Denizli'den selam yolluyorum. Yeni katılan izleyicilerim var. Onlara da buradan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İyi ki de geldiniz, beni çok mutlu ettiniz. Çok çok sağ olun, var olun. Allah'ım hepinizden razı olsun. Bir kere değil bin kere değerli izleyicilerim, değerli abilerim, değerli ablalarım, değerli arkadaşlarım. Şöyle görmüş olduğunuz yağımız güzelce kızdı. Şimdi sizler de içerisine eriştesini ilave ettim. Şöyle eriştelerimizi güzelce kavuracağım ben. Şimdi üzerine tuzunu da ilave ediyorum şöyle.
Görmüş olduğunuz gibi ocağımızın altını açıyorum. Şöyle yağ ile birlikte güzelce kavuracağım eriştelerimizi. Çok fazla yağlı olmasın değerli izleyicilerim. Kolesterollü, tansiyon olanlar için zararlı çünkü yağ falan, tereyağı. O yüzden kullanmıyorum fazla. Tam bu kadar yeterli olacaktır. Bazı izleyicilerim de yorumlarda olsa maşallah spiker gibi konuşuyorsun demiş. Maç spikeri gibi demişler. Onlara da çok teşekkür ederim. Sizleri sıkmamak için hızlı hızlı konuşmaya çalışıyorum. Bu haftalar değerli izleyicilerim ben birazcık hastayım. Sesiniz zaten arada bir değişiyor. Sizler de fark ediyorsunuzdur belki. O yüzden daha hızlı konuşamıyorum yani. O benim yavaş konuşmuş yani yeni katılan izleyicilerim için söyleyeyim. Önceki videolarıma bakarsanız önceki videolarımda daha hızlı konuştuğumu da görebilirsiniz. Ben böyle yani değerli izleyicilerim küçüklüğümden beri hızlı konuşmaya alışmışım. Hala da öyle konuşuyorum. Bunun önüne de geçemiyorum. Yavaş da konuşamıyorum. Beni izlediğiniz için, beni desteklediğiniz için hepinize de gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalımda ne yalan var, ne dolan var, ne ikiyüzlülük var, ne fırsatçılık var. Çıkın çıkın gelin değerli izleyicilerim. Hepinizi bekliyorum. İzlemelerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı. Şöyle güzelce görmüş olduğunuz sizler kavuruyorum. Fazla yağlı kavurmuyorum ben değerli izleyicilerim. Az yağlı, bu kadar yağlı yeterli oluyor. Bir yemek kaşığı yağlı yani. Yanmaz yapışmaz tavada kavuruyorum. Şöyle güzelce görmüş olduğunuz gibi biz bunu pilav tavası yağlı ama karnıyarık tenceresiymiş değerli izleyicilerim. Hepsi için oluyor yani, fark etmiyor. Erişteyi de yapıyorum ben işte. Erişte de güzel oluyor. Sizlerde de var, sizler de biliyorsunuzdur. Ben bu eriştelerimizi kavurayım değerli izleyicilerim. Sonra sizlerle görüşmek üzere inşallah. Bugün normalde ben okula gitmeyecektim değerli izleyicilerim. Nöbetçi olmam diye okula gittim. Onda bugün okulda nöbetçi oldum ben. Gittiğime gideceğime pişman oldum yani bugün değerli izleyicilerim. Nöbetçi olmayı da gerçi hiç sevmiyorum. Bir hafta boyunca nöbetçi oluyorsun. Ne çalıştığın emeğinin parasının tamamını veriyorlar. Öyle yani değerli izleyicilerim. Şöyle görüyor musunuz değerli izleyicilerim? Güzelce eriştelerimi kavuruyorum. Birazcık kavurdum. Biraz daha kavuracağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çoğu şöyle sarımtırak renge dönecek yani. Kahverengileşecek. Ocağımızın altı şu anda full açık. Sizlere de göstermiştim değerli izleyicilerim. Şöyle şu şekilde çok az da 1-2 dakikada böyle kavurdum. Sonra üzerine sizlere de suyunu ilave edeceğim. İsterseniz siz içerisine et suyu da tavuk suyu da ilave edebilirsiniz. Bazı kişiler içerisine sarımsak ilave ediyor. Sarımsaklı da güzel olduğunu söylüyor ama ben bilmiyorum değerli izleyicilerim. Hiç denemedim. Sizler de yapıp deneyebilirsiniz. Önceden duymuştum sarımsaklı yapıldığını.
Ama kendim hiç denemedim. Bu hastalık beni gerçekten çok kötü yaptı değerli izleyicilerim. Allah'ım kimsenin başına hastalık vermesin, dert vermesin. Yüce Allah'ım, Yüce Mevlam. Hepinize de buradan hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün günlerden de salı. Bugün salı pazarı var değerli izleyicilerim. Ben salı pazarına falan gitmedim. Halam yine işe gitmiş. Normalde onların bu haftalarda tatil, neden biliyor musunuz değerli izleyicilerim? Sizlere de onu bir anlatayım. Çünkü o halam Teks'e gidiyor çalışmaya. Teks'e gittiği için Tekslerde de biliyorsunuz yılbaşında çoğunlukla tatil oluyor. Halamın o yüzden tatil değerli izleyicilerim. O yüzden ek işe gidiyor, başka işe yani. Sizlere de öyle söyleyeyim. Başka işe gittiği için şu anda evde değil. Sabah o da benimle birlikte evden çıkıyor. Yine çoğunlukla zaten işe giderken o benden önce çıkıyordu ama artık o benden sonra çıkıyor değerli izleyicilerim. Ben de artık 2-3 gün sonra okula gitmeyi bırakacağım. Çünkü 2-3 gün sonra karnelerimizi alıp eve gelmiş olacağız. Çok şükür, bin şükür bu yılımız da bitiyor. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Notlarımdan en düşüğü Almanca, o da ondan da zaten değerli izleyicilerim 55 almışım. En düşük notum 55. Almancayı zaten hiç anlamıyorum. İlk baktığım günden beri 55 aldım ama yine de çok şükür, bin şükür. 55 alamayanlar da var yani sınıfımızda. En yüksek not Almanca'da 65 sınıfımızda. Düşünün artık değerli izleyicilerim. Notum yani iyi sınıfımıza bakarak. İşte öyle yani, güzel şöyle görmüş olduğunuz gibi sizler de gördünüz. Kavurduk. Şu şekilde şu renge geldi. Sizlere de gösterdim. Şimdi sizler de içerisine suyunu ilave edeceğim. Şöyle suyumuzu ilave ettim. Şöyle birazcık karıştıracağım değerli izleyicilerim. Görmüş olduğunuz şu şekilde. Birazcık üstünü geçecek kadar su ilave ediyorum sizlerle birlikte. Şu şekilde şöyle güzelce karıştırayım bir. Tuzu da her tarafına güzelce karışsın. O yüzden karıştırıyorum. Şöyle çok az daha su ilave ettim mi tamamdır bu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üzerine geçecek kadar, yani bunun tam bir ölçüsü yok. Bazı kişiler ölçülü yapıyor ama ben ölçüleri hiç anlayamıyorum değerli izleyicilerim. Bizim tencerelerimize, tavalarımıza göre değişiyor. Bizim bir tane tenceremiz var. Onun içinde mesela 1,5 su bardağı pilava ben 2,5 su bardağı su kullanıyorum. Ama bu tencerenin içerisinde birebir kullanıyorum. Yani o şekilde oluyor. Bunun içerisinde birebir kullanınca dahi birazcık hala lapalaşmış gibi oluyor. Niye öyle oluyor anlamadım. Tencerenin pişirmesinden pişirmesine değişiyor. O yüzden sizler de görüyorsunuz zaten, buna ben birazcık az su koydum. Şöyle şu şekilde kapağını da sizlerle birlikte kapatalım. Bunun kapağında bence bir şey var ya da tencerenin içerisinde bir şey var. Kapağından çünkü dışarıda hiç buhar çıkmıyor.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi güzelce kapattım. Böyle bu şekilde ben bunu 15-20 dakika pişireceğim. Pilav pişirir gibi. Pişirdikten sonra inşallah sizlerle birlikte görüşmek üzere. Evet değerli izleyicilerim, şimdi sizler de şöyle görmüş olduğunuz gibi taze soğanlarım var benim, balkondan yeni kopardım. Sizlerle birlikte bu taze soğanlarımızı ince ince güzel güzel kıyacağım. Sonra sizlerle birlikte eriştenin içerisine koyacağım değerli izleyicilerim. Eriştenin içerisinde gerçekten çok güzel oluyor. Sizlere de göstereceğim az sonra güzelce bunları doğradıktan sonra ince ince doğramaya, hepsini eşit uzunlukta doğramaya gayret edelim. Çünkü hepsini eşit uzunlukta doğramazsak biri büyük olur, biri küçük olur. Görüntüsü güzel olmaz yani değerli izleyicilerim, sizlere de öyle söyleyeyim. Böyle gerçekten çok güzel oluyor. Sizler deneyebilirsiniz. Ama tabii ki de bunu kavurmamanız gerekiyor. Kavurursanız çünkü içerisi yanıyor değerli izleyicilerim. Ben de yanmasını istemediğim için güzelce doğrayacağım. Bu aşamada ilave edeceğim yani. Pişmesine 2-3 dakika kala aşamada. Sizlere de öyle söyleyeyim. Demlenirken zaten eriştemiz güzelce bu da içerisinde pişmiş olacak. Şöyle görüyor musunuz değerli izleyicilerim? Güzelce doğradım. Şimdi sizlerle içerisine ilave edelim. Evet değerli izleyicilerim, şimdi sizlerle içerisine ilave edeceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi pişmeye yakınlaşmış artık eriştelerimiz. Sizler de şöyle ilave ediyorum içerisine görmüş olduğunuz gibi. Soğanlarımızı şöyle şu şekilde ilave ettim. Şimdi sizler de bunu bir kat güzelce ben karıştıracağım. Şöyle görüyor musunuz? Suyu bile çok az kalmış değerli izleyicilerim. Bu şekilde gerçekten çok güzel oluyor. Sizler de bu şekilde bir deneyin. Tadını bana da yorumlarda söyleyebilirsiniz. Şöyle şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ne bir yapışma var ne bir şey var değerli izleyicilerim. Görüyor musunuz eriştemde? Çok güzel olmuş gerçekten. Hiç yapışma yok içerisinde. Erişte işte ben her zaman böyle yaparım. Sizlere de göstereyim bir. Görüyor musunuz? Bekletmeden dahi tane tane eriştelerimiz. Şu şekilde. Şöyle güzelce bunları da bir düzleyeyim. Bunu zaten böyle olması için düzlemek gerekiyor değerli izleyicilerim. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Bir de içerisine birazcık sulu bırakacaksınız. Böyle şimdi ben bunun kapağını kapatacağım. Böyle bu 1-2 dakika daha pişecek. 1-2 dakika daha piştikten sonra güzelce demlenmeye bırakacağım. Ocağımızın altında kapatacağım. Bu şekilde olacak yani. En son 15-20 dakika sonra da demlendikten sonra sizlere gösteririm. Şöyle görüyor musunuz değerli izleyicilerim, ne güzel pişti yemeğimiz. Sizlere de şöyle bir göstereyim kameramızın karşısında. Şu şekilde oldu, görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel oldu. Sizlerin de yapıp denemesini tavsiye ederim. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda, vloglarda, paylaşımlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.